Doğum sonrası hangi genital estetik işlemler tercih ediliyor?
Hı hı. Doğum sonrası hastalarımız tabii eğer vajinal normal doğum yapmışlarsa vajinada elastiklik, e, genişleme, e, biraz dokularda yıpranma oluyor. Bazen doğum dikiş izleri oluşuyor. Epizyotomi açılan yerdeki dikişler e, işte biraz iyileşmesi zor olmuş ve iç kısmı biraz açık görünüyor olabiliyor. E, kararmalar başlamış olabiliyor hormonların etkisiyle. Yani o yüzden biz önce hastalarımızı değerlendiriyoruz. Genişlik derecesine göre lazerle daraltma, yani e, klinik ortamında yarım saatlik bir işlem, e, her ay bir kere yapıyoruz. Ortalama toplam üç kere yapılıyor ve yüzde otuz kırk kadar daralıyor. Bu ağrısız, acısız, klinik ortamında öğle arası yapılabilecek bir işlem ve vajina sıkılaşıyor, gençleşiyor, kolajen dokusu artıyor. O bölgedeki hem doğuma hem yaşlanmaya bağlı olan etkiler geriye doğru, gençleşmeye doğru dönüyor. Aynı zamanda idrar kaçırmalara yönelik de bu lazer çok etkili, yüzde yetmiş seksene varan oranda etki sağlıyor. Yani ameliyatsız yöntemle aynı anda hem daraltma, çünkü üst duvara da yapıyoruz. Vajinanın üst duvarı demek mesanenin altına denk geliyor. O bölgeye de yaptığımız için hastalarımız hem idrar kaçırma, doğum sonrası idrar kaçırma şikayetlerinden kurtulabiliyorlar. Hem de aynı zamanda sıkılaşma olduğu için cinsel ilişkideki problemler de daha az sorun olmaya başlıyor. Bir üçüncü yapılacak işlemde iç dudaklar büyümüşse eğer iç dudak ameliyatları, e, o dudakların küçültülmesi ya da dış bölgede e, kararmalar varsa o bölgelere mezoterapi ya da renk açma işlemleri yine uygulanabiliyor.